Hayal Ailesi. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Polen'in pastasına hastayım.
Baba ya hep sen yiyorsun zaten. Bana da ver birazcık. Ha, çilekten, evet evet. Oh oh.
Tamam kızım.
Oh, çok güzel olmuş.
Çok şanslıyım Polen'le. Kızım, ağzını yüzünü kirletmişsin. Çok şanslısın. Anneni çağıralım. Polen!
Geldim. <gasps> Leli'cim bu ne hal? Ay benim kızım kirlenmiş mi? Beğendin mi pastayı? <laughs> Çok beğenmişe benziyorsun. Hadi gel seni yıkayalım. Hadi bakalım. Şimdi bunları çıkartalım. Seni yıkayalım. Tamam, tertemiz oldu kızım. Hadi gel.
Polen bana her gün sürpriz yapıyor. Değil mi? Ben de Polen'e bu sevgililer gününde sürpriz yapmalıyım. Bir fikrim var. Kaynana, kaynana. Nerede bu kaynana? Buldum. Alo anneciğim, nasılsınız? Bu hafta sonu altın torununuzu almaya ne dersiniz? Teşekkürler.
Yine kimle konuşuyordun?
Dur dur, sakin ol. Sana sürprizim var.
Sürpriz mi? Taksi mi geldi?
Evet, Lily annenlere gidiyor.
Gerçekten mi? Çok sevindim. Anneannelerime gidiyorum.
Hemen Lily'yi bindireyim.
Tamam. <laughs> Acaba sürpriz ne? Beyefendi, kızınızın kemerini takmayı unutmayın.
Tabii ki, tabii ki. Lily'cim, hayırlı yolculuklar. Nineyi üzme, tamam mı? Bye bye Lily. Canım, yıllardır nereye gitmeyi hayal ediyordun?
Ay, ay ben mi? Kış için mi? Ay arkadaşlarım Uludağ'ın çok güzel olduğunu söylüyordu.
Ah, kürkünü hazırladım bile canım.
<gasps> Bir dakika, ben anlamadım. Kürk mü sürpriz, tatil mi?
Tabii ki de tatil sürpriz. Haydi giy.
Tamam. <laughs> Kürk de çok güzelmiş. Ay çok yumuşacık. Ah. Ay çok güzel. Bununla hiç üşümem.
Biz Uludağ'a gidiyoruz.
Ben hazırım. Ah. Gidiyoruz. Ay burası çok güzel. Yani ben de çok güzelim yani ayıp etmeyelim de. Senin annenin kürkü bana çok yakıştı. Ah. Ama birazcık
Uludağ, Türkiye'nin en ünlü kayak merkezlerinden biri.
ama birazcık soğuk değil mi sence de?
Evet, bence de soğuk. Hemen sana çay getireyim.
Oo.
Al, sana çay getirdim.
Ay çok düşüncelisin.
Canım, niçin bizi üşütüyorsun? Burası gerçekten de çok soğuk. Hadi Maldivlere gidelim.
Aa, İyi fikir. Ay burası çok güzel ama çok sıcak.
Tabii ki de sıcak canım. Burası Maldivler.
Ah, şimdi daha iyi.
Canım, okyanusu beğendin mi?
Ay burası harika. Şimdi bronzlaşma kremimi de süreceğim. Bronzlaşayım diye. Hop. Şimdi şapka. Ve gözlük. Ah çok güzel. Hmm. Ya burası birazcık sıcak olmadı mı?
Evet, burası biraz sıcak oldu. Hadi, ana sürpriz bizi bekliyor. Gidelim.
Tamam.
Canım, bizim hayatımız gerçekten de hayal gibi.
Evet, biz hayallerin ailesiyiz. Paris'te Eyfel Kulesi'nin yanında kokteyl içiyoruz.
Ama hayal ailesinin bir üyesi eksik.
Evet ve ben onu çok özledim.
Ama biz ona gidebiliriz.
Hadi gidelim o zaman.
Bye bye.
Aa, acaba annem ve babam nereye gittiler? Herhalde geziyorlar. Peki sen nereye gezmeyi hayal edersin? Yorumlara yaz ve belki senin de hayallerin gerçek olur. <laughs> Ben de köpeğimle oynayayım. <laughs> Ay sen çok tatlısın. Çok tatlısın. <laughs> Babaannem bu köpeği iyi ki almış. <laughs>